Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu dinde denklik, yani evlenmede denkliğin şeyi nedir? Ölçüsü nedir? Bununla ilgili yine Efendimizin hadisleri ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme la yenkihu zani zanil mecludu illa mislehu. Rava Ahmedu ve Ebu Davud ve ricaluhu sikat. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun rivayet ettiğine göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur diyor. Değnek vurulmuş, kendisine had cezası uygulanmış, zina eden kimse ancak benzeriyle evlenebilir. İster kadın, ister erkek. Bir kadın veya bir erkek zina yapmış ve ona had uygulanmış. O kadın, o erkek iffetli bir kadın, iffetli bir erkekle evlenemezler. Ancak o kendisi gibi yine evet yani had cezasına çarpılmış ve onunla evlenebilir. Yani zani zaniyle evlenir, iffetli iffetliyle evlenir. Peki bir zani adam iffetli evlenemez mi? Evlenebilir. Ama evla nedir? Eğer onun zani olduğu kesin yani ispat edilirse yine imkan dahilinde onun gibi, nasıl onun gibi? Yani o adam hangi kadınla zina yapmışsa onunla evlenmeli ve o kadın hangi erkekle zina yapmışsa onunla evlenmeli. Örf, anane olarak tabii ki Türkiye'de, Doğu'da yani genel itibariyle Kürtlerin ananesinde, Kürt milletin ananesinde kesinlikle bir adam bir kadınla veya bir kadın bir erkekle zina yaparsa artık o onu alacak zorundadır. Onun başka çaresi yoktur. Yani bu anane doğuda vardı ve öyledir. Ki öyle olması gerekir. Demek bu anane nereden geliyor? Bak şeriata dayalı. Bu hadisten çıkarılan hükümler.
Hadis zahiri itibariyle kendisine had cezası uygulanmış olan zina eden bir adamın kendisi gibi had cezası yemiş bir kadından başkasıyla evlenmesinin haram olduğunu göstermektedir. Yani zina etti bir adam bir kadına zina etmişse başka şansı yok, illa onu almak zorundadır. Yoksa onu kirletip de başka iffetli bir kadına evlenmesi haramdır. Şeriat yani devlet şer'i olursa hüküm budur. Alimlerin ittifak ettiklerine göre hadiste geçen had cezası uygulanmış cümlesi bir şart değildir. Yani illa cezaymış değil. İspat edilirse bu adam bu zina yapmışsa filandan, filanla zina yapmışsa artık onu almak zorundadır. Yani illa dayağı yemiş diye bir kural da o da yok. Çünkü şer'i devlet yok ki ta ki had cezası uygulansın. Aksine geneldeki durum gözetilerek söylenmiştir. Hadis bütün zina eden erkekleri ve kadınları, bakın hadis geneldir, ummidir. Bütün zina eden ister erkek olsun ister kadın olsun hepsini kapsıyor. Yani kim kimiyle zina etmişse isterse had uygulansın şer'i devlette, isterse gizli olsun had uygulanmasın. Aynı o adam kiminle zina etmişse, o kadın kiminle zina etmişse onunla evlenmek zorundadır. Bu kadar. Ahmet'in rivayet ettiği hadiste had cezası uygulanmış ifadesi mevcut değildir. Ahmed bin Hanbel. Hanbelilere göre, Hanbeli mezhebine göre zina eden adamın zina ettiği kadınla veya başka biriyle evlenmesi sahihtir dedik ya. Zina eden adam başka bir iffetli bir kadınla evlenebilir. Ancak bir adamın zina ettiğini bildiği bir kadınla evlenmesi ancak şu iki şartta halal olur. Nasıl? Kadının iddetini doldurmuş olması ve zinadan tövbe etmesi. Kadının iddetini doldurmuş olması. Kadın iddetini doldurmuş. Yani o kadın artık iddeti görmüyor. Yani kandan kesilmiş. Ve bununla beraber de tövbe istiğfar etmiş olması, o adam başka birisiyle evlenebilir. Çünkü tövbe etmek önceki günahları siler ve böylece kadın adama halal olur.
Onların bu husustaki delili yukarıdaki hadis ve Yüce Allah'ın şu kavlidir. Zina eden erkek, zina eden veya müşrik olan bir kadından başkası ile evlenmez. Zina eden kadınla da ancak zina eden veya müşrik olan erkek evlenir. Bu müminlere haram kılınmıştır. Yani evet, bir mümin müşrik bir kadınla evlenmesi veya bir, evet, yani onunla evlenmek zorunda değildir. Bu ancak ikisi de Müslüman olursa onlar arasında zorunluluk vardır. Cumhur'a göre Yüce Allah'ın bunlardan başkasını namuslu olmak ve zina etmemek üzere mallarınızla mehirlerini vererek istemeniz size helal kılındı. Ayet-i kerime kavlinden dolayı zina eden adamın zina ettiği kadınla veya bir başkasıyla evlenmesi sahihtir. Cumhur, Hanbelilerin delil gösterdiği ayet ve hadis hakkında birçok cevaplar vermişlerdir. Buna göre mana şöyle olur. Zina eden adama ancak zina eden veya müşrik bir kadınla evlenmesi yaraşır. Allah Allah. Zina eden adama ancak zina eden veya müşrik bir kadınla. Demek zina eden bir Müslüman iki kişiyle evlenebilir. Ya zina eden bir kadınla veya müşrik bir kadınla evlenmesi yakışır. Veya zina eden adam zina eden veya müşrik bir kadından başkasıyla evlenmeye meyletmez. Yani onların dışına çıkamaz. Bunu arzulamaz. Bu zina ise müminlere haram kılınmıştır. Onun için evet, kural böyledir. Cenab-ı Hak her türlü fuhşiyattan, hani diyor ya inne salate tenha anil fahşa vel münker. Sadece zina değil. Her türlü fuhşiyattan, yani haram olan her türlü amelden Cenab-ı Hak bizi muhafaza eylesin. Ehli imanı sulh-u salah ve takva dairesinde güzel bir yaşamayı nasip ve müyesser etsin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.